Merhaba gençler, bugün dokuzuncu sınıf M E B kitabıyla karşınızdayım. Sayfa yüz seksen iki yüz seksen üç. Üçüncü temaya geçtik bu arada. Üçüncü temadaki geometrik şekillerle karşınızdayım. Ön hazırlık soruları. Bunlar ön hazırlık ne demek aslında? Ön hazırlık sizin hem göreceğiniz yerler hem de belki dokuzuncu sekizinci sınıfta gördüğünüz yerlerden bahsediyor. Diyor ki geometrik şekiller numaralandırılmıştır. Alttaki boşluğu doldurunuz. Birincisi, gençler dikkat ederseniz ne var burada? Bir dik üçgen var. Bildiklerimi hemen pratik yazıyorum. Bu dik üçgendir, doğru mu? O zaman bunun karşılığı kaç olacaktır? sekiz. Bunun karşılığı E olacaktır. Burası nedir? Dar açı. Dikkat edin. Buranın dar açı olduğunu gördüm. O zaman burası nedir? H. Bölge olarak nedir? bir. Buraya geldim, dik açı. Hop. Burası yumuşak G. Ulan adam burayı G koyar. Niye Y'ye kadar koyuyorsun ki? O neyse onu da geçtik. Bu geniş açı, doksandan büyük olan açılara geniş açı diyoruz, doksan yüz seksen arasında. Burası iki, burası G. Bu iki kenarı birbirine eşit olan üçgen, ikizkenar üçgen. Burası altı numara, burası F. Bu tam açı ölçüsü, pardon. Bu, bu doğru açı ölçüsü yüz seksen derece olan açıdır dedik buna da. Bu hangisi açı? Doğru açı dört numara. Burası D, burası da dört oldu. İşte burası tam açı. Dikkat edin. Burası tam açı. O zaman burası da Ç olmuş oldu. Buraya da beş geldi. Peki bu üçgen nasıl bir üçgen arkadaşlar? Üç açısı birbirine eşit. Eşkenar üçgen. Burası da A olmuş oldu. Ve burası da yediye denk geldi. Peki bu bir doğruydu. Açı olarak göstermek istemiş. Bence tahminim burayı yapmış. Yine önce fark etmedim ama bence bunu bahsediyor arkadaşlar. Burasıdır. Burasına da biz ne diyelim o zaman? Bu dördü buraya alalım. dördü buraya alalım. Yani buranın adı nedir o zaman? dördün adı doğru açı. Bakın buraya doğru açı diyelim ve bunu da neyle gösterelim? C ile göstermiş olalım. Bu dördü ne demek istemiş? Benim tahminimi söyleyeyim. Buna doğru demek istemiş. Buna da ışın demek istemiş arkadaşlar. Gelelim buna. D bir ve D iki doğruları paralel ne demektir? Hop şöyle birbirini kesmeyen doğrulara paralel doğrular denir. Burası D bir, burası D ikidir. Bu doğrulara dik olacak şekilde bir D üç doğrusu çizin. Hop buna dik olan bir D üç doğrusu çizdim. Bu arada bunlara dik olmak zorunda. D üç doğrusu. D bir ve D üç doğrularının kesişim noktasına A deyin. D iki ile D üç doğrunun kesişim noktasına B deyin. Doğrular üzerinde yerleştirin. Yerleştirdim. Buyurun. Bakın bu ne demek? D iki ile D üçün kesiştiği yer demek. Onun adına B deyin diyor. Buraya B dedim. Buraya da A dedim.
Düzlemde bir D doğrusunun, mesela bu düzlemde bir D doğrusu. A üzerinde olmayan bir A noktası, burası bir A noktası. Kaç farklı paralel doğru çizilir? Arkadaşlar bu noktadan buraya sadece bir tane paralel doğru çizilir. Diğerlerinin hiçbiri paralel olmaz. Peki bir D doğrusu verilmiş olsun. Buyurun, bir D doğrusu verilmiş olsun. Bu doğru üzerinde olmayan bir A noktasından bu doğruya paralel olmayan iki farklı doğru çiziniz. Buyurun. Bu. Buyurun. Bu. Oluşan şekil hakkında ne diyebilirsiniz? Bu noktadan paralel olmayan iki doğru çizdiysem hocam şekil kesinlikle üçgen olur. Ya hocam diyeceksiniz. Şimdi içinizden bazılarınız düşünüyor. Ya hocam senin çizdiğin şekil iyi hoş da sen ikisini de farklı tarafa çizdin üçgen olsun diye. Değil mi? Buyurun. Sizin dediğiniz gibi çizmiyorum. Rengimi değiştirdim. Bu D doğrusu olsun. Bu da A noktası olsun. Birisini bu taraftan çizdim. Yerini de o taraftan çizdim. Mutlaka paralel değilse kesmek zorundadır ve bunların oluşturduğu şekilde kapalı olarak üçgen olmak zorundadır gençler. Geldik doğru açı. Yani aslında biz buna ne diyoruz? Analitik geometride tüm e, analitik geometri nereden çıktı ya? Tüm geometrinin temelini oluşturan açılara geldik arkadaşlar. Tüm doğruda açıları oluşturan kısımlara geldik. Birincisi A ile C açı. Dikkat ediyor musunuz? A ile C açıları ne açılardır? Ters açılar. Karşılıklı bakın ters. B ile D açısı kim açılardır? Ters açılar. F ile H kimdir? Ters açılar. Aynı şekilde E ile G nedir? Ters açılar. D F'ye geldim. D ve F. Gençler buna şöyle anlatabilirim size. Paralel iki doğrunun iç bölgesinde olup ters yöne bakan açılara bakın. Bu yukarı bakıyor, bu aşağı bakıyor. Buna iç ters açılar denir. Buna iç ters açılar denir. Aynı şekilde C ile E de ona dikkat ediyor musunuz? C bu tarafa bakar, E yukarı bakar. Bunun adı da iç ters açıdır. B ve H. Renk değiştir. Dikkat edin, burası B, burası H. Hocam bunlar da sanki hem paralel doğrunun dışında hem de aynı zamanda aynı zamanda ters tarafa bakıyor. O yüzden bu iki açıya da dış ters açı diyoruz. Aynı şey A ile G için de geçerli. Buranın adı da dış ters açıdır. Peki geldik. İsterseniz bir silmek istiyorum. Daha rahat e, olayı da anlatabilmek için. Şunu siliyorum. Hanimi sildim. Buraya geçiyorum. Diyor ki A ile E açıları. Gençler dikkat edin. A, E.
Bunların yönleri aynı. Bakın yönleri aynı. Açıları, kolları da aynı yönde paralel birbirine. D bir, D iki, diğeri de K'nın üzerine. Biz bunları arkadaşlar yöndeş açı diyoruz. Yönleri aynı olduğu için. Aynı şey bakıyorum B ve F açıları. Yönleri aynı. Gene yöndeş açı. C ile G aşağıya bakıyor gene yöndeş açı. C ile F'de yönleri aynı olduğu için yöndeş açı. Bu arada burada gördüğünüz açıların hepsini bol bol kullanacaksınız. D E verilmiş mi diye bakıyorum gençler. Vallahi verilmemiş. Karşı durumlu ifadeler şu demektir. Bu gördüğünüz paralel iki doğrunun iç bölgesinde olup aynı yöne bakan açıları arkadaşlar, aynı yönde bulunan açıları karşı durumlu açılar denir. Karşı durumlu açılar. Kimler o zaman onlar? Bir yazsana yavrum. Vay ben senin sol dalağına tüküreyim. Heh, karşı durumlu açılar. Kimler arkadaşlar onlar? D ve E. Ve karşı durumlu açıların toplamı yüz seksen derecedir. Aynı şekilde diğer tarafa da baktığınızda C ile F'nin de toplamı yüz seksen derecedir. Buyurun. Ee, şimdi dikkat edin. Özellikle yandan hoppala. Ne var burada? Hem içeride hem de ters. Yandan bakın. Bakın bizim anlattığımız böyleydi. Bu şekli çeviriyorum. Karşı durumlu değil de iç ters açı çıktı. O zaman üç x eksi yirmi beş ile x artı on yedi birbirine eşit. At buraya. iki x eşittir kırk iki. X eşittir yirmi bir. X yerine yirmi bir yazarsam bura otuz sekiz. Peki buraya geliyorum. Hop buraya geliyorum. Burası da kaç olacaktır o zaman? Nedir bunun adı? İç ters açı gene bu da. Bakın bu da iç ters açı olduğu için cevabımız otuz sekiz çıktı. Geldik buraya. Diyor ki matematik dersinde öğretmen tahtaya yanındaki soruyu çizmiş. Beren'den soruyu çözmesini istemiş. Beren üçgenin iç açıların ölçülerinin toplamının kaç derece olduğunu unuttuğunu söylemiş. Beren arkadaşımızı kınıyoruz. Öğretmen Beren'e iki paralelin bir kesenle oluşturduğu açılardan faydalanarak soruyu çözebileceğini söylemiş. Bizim Beren de buradan paralel çizmiş. Dikkat edin, Beren paralel çizmiş. Gençler, Beren arkadaşımız bu hareketi yaptıysa, bunlar birbirine paralelse burası ne olacaktır? seksen. Rengi değiştiriyorum. Burası ne olacaktır? seksen. Aynı şekilde Beren arkadaşımızın buraya da baktığımız zaman iç tersten bura ne olacaktır? X. Hop, toplamı doğru açıdan seksen artı otuz artı X'ten yüz seksen derece. Beren arkadaşımız bunu kaç bulmuştur? yetmiş derece bulmuştur.
Geldik buraya. Bu da son sorumuz. Bir A B C üçgeni ve bu üçgenin hemen şöyle çizdim. Bir A B C üçgeni. E, ve bu üçgenin kenarlarına ait yükseklikleri çiziniz diyor. E, çizeyim. Seni mi kıracağım? Hop burası. Hop burası. Anam. Evet, ben tabii baştan okumayınca e, küçük çizeyim. Çizimlerim doğru da şekli biraz küçük çizeyim ki adamın dediği şeyler varmış arkadaşlar. Adamın dediğini karıştırmayalım. Birinci bilgi. Dar açılı bir üçgen çiziyorum gençler. Üçgenin açıları dar açı olduğu için mecburen yükseklikler nereden gelecek? Hep üçgenin içine gelecek. Hoppala. Üçgenin içine geldi. Gördüğünüz gibi üçgenin içinde kesişti. Bu arada yüksekliklerin kesim noktası arkadaşlar şu nokta H ise H'a diklik merkezi denir. Unutmayın. Yüksekliklerin kesim noktasına diklik merkezi denir. İç bölgesinde ise üçgen dar açılı bir üçgendir. Dar açılı bir üçgendir. Devam ediyorum. İkinci için bir dik açılı üçgen çiziyorum. Şimdi bana şu kenara ait bir yükseklik çizer misiniz? Abi tabii ki tek çizebilirsin. Senin çizeceğin yükseklik sadece burası olur. Burası, bura B, bura C, bura A ise H A burasıdır. Peki bu kenara ait bir yükseklik çiz. O da burasıdır. Dikkat edin. Bu da H C'dir. Ve son olarak da buraya bir yükseklik çizdim. Burası da H B'dir. Üçünün de kestiği nokta neresi oldu? B noktası oldu. Bu dik açılı bir üçgendir. Üçgenin üzerinde ise ve B'nin adı gene diklik merkezidir. B'nin adı diklik merkezidir. Bir de geniş açılı bir üçgen çizelim. Şöyle. Şunda bir sıkıntı yok. Bu kenara bir yükseklik indirdim. Burası B, burası C, burası A, burası da H A. Ama içeri dik indiremem. Hocam sebebi nedir? Şimdi sen buraya geniş açı olduğu için buraya dik indirmek istesen üçgen iç açıları toplamı olur yüz sekseni geçer. Doğru mu? Demek ki diki buraya değil de nereye indirmek zorundayım? Şimdi burayı da bir silelim ki sizin değerli insanların kafası karışmasın. Şurayı hop. Onun haricinde her yer silindi Allah'ın izniyle. Sen bir dursana ya.
Tamam. Kapattım. Şurayı bir daha aldım. Tamam. Aa, sildik. Güzel. Hemen onu bir daha siliyor, çiziyorum. Dikkat edin. Buraya bir yükseklik çektim. Şöyle uzattım bu kenarı. Mecburen daha demin dediğim gibi dışarı çektim. Bu kenara uzattım. Burada da dışarı çektim. E bunların hepsi nerede kesişecek mecburen? Şöyle uzantıları içeride kesişmeyeceği için mecburen uzantıları arkadaşlar dışarıda kesişti. Burası H noktasıdır. H geni diklik merkezi ve üçgen, yani dışarıdaysa kısaca geniş açılı bir üçgendir diyoruz. Evet gençler, ön hazırlık sorularımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi yorumlarla bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.